Soğuk Savaş'ın derinliklerinde, nükleer savaşın ürkütücü gölgesi dünyanın üzerine çökmüştü. İki süper güç, Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği, acımasız bir silahlanma yarışında, cephaneliklerini ölümcül silahlarla doldurmuşlardı. Bu sırada, Sovyetler, ÖlüEl olarak bilinen bir sistem geliştirdi. O kadar karmaşık ve gizemli bir sistem ki, günümüzde bile nasıl çalıştığına dair kesin bilgiler mevcut değil. Hikaye şu şekildeydi: eğer Amerika ve NATO üyeleri Rusya'ya atom bombası saldırısı yaparsa, hatta Rusya'nın tüm üst düzey askeri ve siyasi yetkilileri öldürülse bile, bu sistem otomatik olarak devreye girecek ve düşmana ezici bir yanıt verecekti. ÖlüEl sistemi, insan müdahalesine gerek kalmadan karar verebilecek şekilde tasarlanmıştı. Bu zeki sistem, nükleer saldırı sinyalleri aldığında, anında devreye girerek önceden belirlenmiş hedeflere nükleer füzeler fırlatıyordu. Bu sistem hiçbir şekilde durdurulamazdı ve üst düzey komutanlar durdurma emri verseler bile, artık çok geçti. Bu sistemin amacı, herhangi bir nükleer saldırıya karşı güçlü bir caydırıcılık yaratmaktı. Sovyetler, tam bir yıkım durumunda bile yanıt verebileceklerine dair bu güvenceyi yaratarak, olası bir saldırıyı engellemeyi umuyorlardı. Ancak ÖlüEl sistemi sadece bir savunma aracı değil, aynı zamanda gergin Soğuk Savaş döneminin bir sembolüydü. Nükleer yıkım korkusunun tüm dünyanın üzerine çöktüğü ve ülkelerin güvenliklerini korumak için her türlü araca başvurduğu bir dönemdi. Günümüzde, Soğuk Savaş'ın sona ermesi ve Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla birlikte, ÖlüEl sistemi tarihin en gizemli ve tartışmalı silahlarından biri olarak kaldı. Bazıları bu sistemin hala aktif olduğuna ve gerektiğinde herhangi bir tehdide yanıt verebileceğine inanıyor.